Depremin üzerinden günler geçmesine rağmen umut tükenmiyor. Enkaz altından ses geldi, ekipler hemen çalışmaları yoğunlaştırdı. Aynı aileden üç kişi enkazdan sağ olarak çıkarıldı.
Harikasın Ensar. Adın çok güzel.
Osmangazi Belediyesi Sivil Savunma Birimi ekipleri Kahramanmaraş'taki çalışmalarına devam ediyor. Cumhuriyet Bulvarı üzerinde yer alan beş katlı Kiraz Apartmanı'nın enkazında çalışma yürüten Osmangazi Belediyesi Sivil Savunma Birimi ekipleri, Orhangazi Belediyesi Arama Kurtarma ekipleriyle birlikte çalıştı. Baba Celal Taşan, anne Yasemin Taşan ve on yedi yaşındaki çocukları Ensar Taşan'ı depremden yüz otuz sekiz saat sonra sağ olarak çıkardı.
Ensar. Adın çok güzel.
Sen harikasın abi, estağfurullah. Hoş bulduk. Anneme bakar mısın bak ne olur.
Kardeşim, bak kardeşim canım.